Bugün yarım kalan bahçe kapısını ve sundurmayı yapıyorum. Sabahleyin dükkana geldim. Bir iki tane şehir dışından siparişlerim vardı. Onları hazırladım ve kargoya vermeye gittim. Kargoya giderken dükkanın az ilerisinde polis çevirmesi vardı. Beni de durdurdular. Sizin de başınıza muhakkak gelmiştir. Polis memuru bir eksik bulunca şöyle der: Keşke söyleseydiniz, plakayı girmezdik. Ben de geçen gün muayeneye girdim. Muayeneden geçememiştim. Ee, yarın da tekrar muayeneye gireceğim. Onun için hemen dedim söyleyeyim de plakayı girmesin. Memur bey dedim, plakayı girmezseniz muayeneden geçemedim de. Bu arada beğenip paylaşmayı, takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Normalde sadece ehliyet kontrolü yapıp gönderiyorlardı. Öyle söyleyince hemen döndü, plakayı girdi. Demek ki öyle söyledikleri gibi olmuyor o iş. Neyse ki benim on üçüne kadar muayenem devam ediyordu. Erkenden yaptırmıştım muayeneyi. Geçememiştim. Yarın nasip olursa tekrar gireceğim. Geçerim inşallah, bakalım. Bunu da test etmiş oldum böylece. Memurun da hevesi kursağında kaldı ama yapacak bir şey de yok yani. Sonrasında müşteriye geldim. Profiller vardı, onları kaynattım. Saçları çatıya çektim ve saçları yapmaya başladım. Duvarda çaplık varmış. Buradan da e, saçlar çap olarak geliyor. Onları da kesip düzeltiyorum, düz, düzgün görülsün diye. Dünkü videomda e, bahçe kapısı ve sundurmanın ölçülerini vermiştim ve kaç para yapılır diye sormuştum. Yani doksan bin lira diyen var, yüz bin lira diyen var, yüz elli bin lira diyen var. Yani böyle bir paraları iş nasıl yapıyorlar, kime yapıyorlar anlamış değilim, anlayabilmiş değilim. Ya biz para kazanmasını bilmiyoruz ya da paralı müşteriler bizi bulmuyor. Sonunda sundurmayı bitiriyorum. Son görüntüsü bu şekilde oluyor. Sonrasında bahçe kapısının kapılarını takacağım. Bence sundurma gayet güzel oldu. Burayı ileride cam balkonla çevireceğiz inşallah. Bahçe kapısının kapılarını takıyorum. Ayarlarını yapmaya çalışıyorum. Burada da biraz teraziyi kaçırmışım gibi geliyor bana ama yine de düzgün bir şekilde oluyor. Sonra iki kanat kapıyı takıyorum. Onda da menteşeleri ters kaynatmamışım. Direkleri sağa sola koyacağıma solu sağa koymuşum gibi bir şeyler olmuş. Onun için kapılar sıkışıyor. Bunun menteşelerini kesip tekrar kaynatacağım yarın. Çalışırken kendimi kaybediyorum herhalde. Dikkat mi etmiyorum? Ne oluyor anlamış değilim. Dalgınlık var herhalde biraz. Neyse, zor olsun da güzel olsun diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.